Son olarak da anne babalara birkaç şey söylemek istiyorum. Bu süreç çocuklar için çok zor, evet, ama anne babalar için de daha zor. Çünkü sizin kararlı olmanız ve sizin net ve emin bir şekilde durmanız gerekiyor. Çocuklar zaman zaman sizi zorlayacaktır. Çok korkuyorum, yanına gelmek istiyorum. Bu birkaç gece üst üste olmaya başlayınca bu alışkanlık haline gelecek. Sizin orada net bir şekilde, evet tamam yanına yatabilirsin ama bir süre sonra işte atıyorum 15 dakika sonra seni yatağına geri götüreceğim. Ya da istersen sen yatağında dur, ben yanında bekleyebilirim. İstediğin kitabı okuyabilirim. Uyuyana kadar sana eşlik edebilirim gibi birkaç ona öneri cümlesi söylemenizi bekliyorum. Sizi bazen çok yıpratacaklarının da farkındayım. Bazen çok yorulacağınızın da farkındayım. Bu çünkü gece olan bir süreç ve eminim ebeveynlerin çoğu da zaten yorgun. Bir süre sonra evet siz de pes ediyorsunuz ve çocuk daha fazla alışmaya başlıyor. Bu süreç hani onların bu süreci daha da yavaştan almasına neden olabiliyor. Büyüdüğüne vurgu yapmak. Çocuğa büyüdüğünü hissettirmek de önemli. Bak sen ilkokula geldin. Sana ait bir sıra var, sana ait bir masan var, sana ait bir odan var. Senin eşyaların. Bu sen büyüdükçe senin kazandığın bazı alternatifler, bazı güzel şeyler diye yansıttığımızda evet sen büyüdüğünde sana ait bir yatağı aldık ve o yüzden bu yatakta yatman gerekiyor. Yatak sadece uyumak için değildir. Bazen hayal kurmak için de çok güzel bir araç olabilir. Yatağının içinde, yorganın altında engin denizleri hayal edebilirsin ya da en sevdiğin yerlerde olduğunu hayal edebilirsin gibi dönütlerle aslında büyüdüğünü ve büyümenin ona çok güzel şeyler kazandığını görmesi gerekiyor. Bu ilkokul sürecinde sahip olduğu nesneler. Ortaokula geçtiğinde, liseye geçtiğinde daha fazla, daha ihtiyacı olan ya da çok istediği nesnelere kavuşabilmesi için şu an bu adımı atması gerektiğini de söyleyebilirsiniz.